Adamın piknik masası bile süslü yani.
Evet. Soframız hazır. Bir gel bak bakalım, belki iştahın açılır Lale. Buyurun.
Yani bu kadar hazırlığa gerek yoktu.
Lale'cim hiç olur mu? Bak ne güzel oksijen, temiz hava, yeşillik falan. Bir değişiklik olsun bize de, değil mi?
Evet, seni dinliyorum. Ne konuşacaktın benimle?
Acelemiz yok değil mi? Böyle kahvaltımızı yapalım güzel güzel. Sonra konuşuruz.
Var. Benim çok vaktim yok. Birkaç işim var çünkü.
Tamam, anladım. Ee, Lale, ben Pelinsu'dan ayrıldım. Yani düğün gününden önce ayrıldım. Sana söyleyecektim ama fırsatım olmadı.
Öyle mi?
Evet, daha önce yapmam gerekiyordu. Yani bu yüzden çok üzüldük, yıprandık belki. Ama sonuçta bitti yani, ayrıldık. Bu gecikmeden ötürü de senden özür diliyorum.
Önemli değil. Sizin hayatınız sonuçta.
Anlamadım. Bu kadar mı Lale?
Evet, bu kadar. İkiniz için de hayırlısı olsun.
Lale.
Onur, bak bu konu gerçekten beni hiç ilgilendirmiyor.
Bir saniye ya. Senin bana bu tavırların, bu davranışların, ben Pelinsu'yla beraberim diye değil yani, öyle mi söylüyorsun?
Ben en başından beri zaten bununla ilgili olmadığını söyledim sana.
Kusura bakma Lale. Ben aramızda bir şeyler olduğunu düşünmüştüm. Yanılmışım.
Aramızda hiçbir şey yok bizim Onur. Yani çocuğumuzdan başka. Ben gerçekten bu kısa zamanda o kadar çok yoruldum ve o kadar stres altına girdim ki tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bu yüzden de ben seninle evlenmek istemiyorum Onur.
Lale sen ne diyorsun? Ne oluyor sana?
Sakin olur musun lütfen? Bir şey olduğu yok. Sadece vazgeçtim. Ben bu yaşadığım stres yüzünden çocuğumu kaybedebilirdim, anlıyor musun? Artık daha fazla korkmak istemiyorum, endişe etmek istemiyorum sadece.
Çok affedersin, çok özür diliyorum. Senin benden bu kadar nefret ettiğini bilmiyordum ben.
Ben senden nefret etmiyorum Onur.
Lale, tamam, tamam. Bundan sonra görüşmeyiz bebek doğana kadar. Aramam, seni aramam, rahatsız etmem. Tamam mı? Daha fazla stres yaşama, konuyu da uzatmamıza gerek yok. Rahat rahat yemeğini ye, bittiği zaman haber ver, kalkarız, tamam.
Benim kahvaltım bitti.